Evet arkadaşlar, malumunuz on dokuz on iki iki bin on iki tarihi itibariyle Hür Dava Partisi'nin genel merkezi Ankara'da açılmakla beraber Hür Dava Partisi siyasi arenada, siyasi yelpazede yerini aldı. Bu bağlamda il ve ilçelerde teşkilatlanmalar başladı. E, Diyarbakır olarak da biz de bu görevi üstlendik ve dolayısıyla Diyarbakır İl Başkanlığı'nı kurulmak üzere e, Hür Dava Partisi Genel Merkezi tarafından on sıfır bir iki bin on üç tarihinde yetki belgemiz bize verildi. Bizler de bir yönetim oluşturduk. Bu yönetimle ile beraber e, malumunuz olduğu üzere valiliğe başvurduk. İnşallah gerekli resmi kurumlara başvurduk. Yetki belgemizi aldık. Alındı belgemizi aldık. Resmi olarak inşallah Hür Dava Partisi'nin Diyarbakır İl Teşkilatı'nı kurduk. Adımız, gayemiz bilinsin ki biz öncelikle Rabbimizi, ondan sonra halkımızı razı etmek üzere bu siyasi arenaya girdik. İlk adımımızı attık. İnşallah hizmet, hizmetlerimizle, yardımlarımızla inşallah biz halkımıza gerekli e, yardımı, gerekli hizmeti sunacağız.